Ekin ektim gül bitti dalında bülbül ötü Ekin ektim gül bitti dalında bülbül ötü Ötme bülbülüm ötme de, aklım başımdan gitti Ötme bülbülüm ötme de aklım başımdan gitti Aman Ekin ekilen yere, sapı bükülen yere Ekin ekilen yere, sapı bükülen yere Can kurban, canım kurban da benim sevdiğim yare Can kurban, canım kurban da benim sevdiğim yare Aman diyeyim bir gelin, suyun yolları Haa,